Rabia-tül Adeviye'nin radıyallahu anh'a ilk efendim doğduğu gece evinde ne mal ne yiyecek hiçbir şey yok. Babası çok fakir. Yani yağdanlık var. O zaman lambalar yok. Yağdanlığa işte yağ da pahalı. Zeytinyağı yanıyor ya. O yağ da alamamışlar. Efendim kandil tutuşturamamışlar. Böylece bir hırkası yok, yani bir parça bez yok ki Rabia doğdu. Radıyallahu anh onu ona saracaklar. Bir şey bulamadılar. Babasının kaç kızı var? 3 kızı. Bu oldu dördüncü. Rabia ne demek? Dördüncü demek. Dördüncü adını taktı. Şimdi birinci kıza da Rabia diyorlar tabii. O onun artık alemi oldu. Sonra hanımı dedi ki, efendi dedi, şimdi doğum yapmış olduk. Evvelce kadınlar böyle bir ay evvelden bas bas bağırmıyordular. Efendim hastanelerde koltuk numaraları ayrılmıyordular. Öyle bir tarlada marlada doğururdular. Doğurdu. Dedi ki git falan komşumuza da biraz yağ iste, bu şimdi çocuk doğduğu için ışık lazımdır yani. Geceye çattı. Neyle ihtiyaçlarımızı göreceğiz? Adam da Allah'a söz vermiş babası. Hiçbir yaratıktan, mahluktan ebediyen bir şey istemeyeceğim. Allah ile böyle anlaşması olan kullar var. Ama bize gelmez. Hemen bozarız onu çünkü. Bozacağın şeye hiç söz verme, başına iş alırsın. Ben şimdi bunu böyle bir söz verebilir miyim Allah'a? Her dakika sana işim düşüyor, ona işim düşüyor. Ondan sonra makamımız müsait değil yani. Onun için isteyeceğiz. Biz dilenciyiz. Ama bazı kullar, bu er kullar var. Şimdi hanımı da böyle deyince, çocuk da yeni doğunca muzdar oldu. Çıkacak evden, gitti o komşunun kapısına geldi. Elini koydu, çok utanıyor. Efendim, utancından adamcağız bir şey isteyemedi. Döndü geri. Hanımı ne oldu dedi, kapıyı açmadılar dedi. Kadın da ağladı. Adam da düşünceye daldı öyle fakirlik içerisinde. Başını dizlerine koyunca daldı. Daldı Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Geldi karşısına. Dedi, la tehtemme bi husuli hadihil binti lek. Fe innehu seyekûnü seb'ûne elfen min ümmeti fi himayetiha ve şefaatiha. Bunu Feridüddin Attar yazıyor. Tezkiratül Evliya kitabı bu. Mevlana'nın ne dediği? Koca Mevlana ne diyor? Feridüddin Attar aşkın, Allah aşkının 7 caddesini geçmiş, biz daha birinci caddenin kıyısındayız diyor. Feridüddin Attar bu. Onun kitabı bu. Şimdi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, sen şimdi üzülme dedi bu kızım oldu diye. Yani çok çocuk oldu, fakirlik de var. Niye? Kıyamet günü benim ümmetimden 70 bin kişi bunun himayesinde şefaatiyle cennete girecekti.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem geliyor, haber veriyor. Böyle görüşenler var. Sonra ne de buyurdu bak. Meseleye bak şimdi. Tamam geldi de siz ne diyorsunuz şimdi, ne dersiniz? Mesele hallolacak ha. Peygamber geldi rüyada gitti. Ne yapacağız yani? Ne yiyeceğiz? Bizim zihniyet o. Dedi ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, İzheb gaden ila İsa ibn Zadan hakimil Basra ve kul lehu innen nebiyye sallallahu aleyhi ve sellem yekulu lek inneke kunte tusalli aleyhi fi kulli leyletin mi'ete merra ve fi leyletil cum'a arba'mi'et merra fenesîtel bariha ve keffâretu en yu'tiyeke erba'mi'et dinar. Allah Allah. Böyle dalmış. Resulullah Efendimiz diyor ona ki bize de böyle bir gözükse köşeyi döneriz yani. Bak dedi ona, Basra'nın valisi kim? İsa İbni Zazan. Dedi ki şimdi yarın sabah doğru Basra'nın valisine git. Yani şimdi vali kimi alır ya? Adam fakirin biri. Git dedi valiye. Ne olacak? De ki Resulullah sana söylüyor ki sallallahu aleyhi ve sellem. Şimdi bir işaretle gitmek lazım. Öbür türlü gittin vali, ben Resulullah rüyamda gördüm işte sana şöyle söylüyor. Hadi git lan sahtekar diyeceksin. Vali seni mi takar ya? Şimdi işaret lazım ki valinin bir açığı mesele bilirsen kimsenin bilmediği bir şey. Resulullah buyuruyor ki sen bana her gece 100 kere salavat okurdun. Vali okuyormuş. Şimdi müftüler okumuyor. Sen bana her gece 100 salavat okurdun. Cuma gecesi oldu mu? Bu gece ne gecesi? Ekthiru aleyye mine's-salati fil-leyletil garrâi vel yevmil ezheri. Parlak gece cuma gecesi, parlak gün cuma günü. Salavatı çoğaltın. Çoğun en azı 3 ulema diyor 300'dür. Yani 300 salavat okursan bu emir yerine gelir. Cuma gecesinde artırmak lazımdır. Fe inne salâtekum ma'rudatun aleyh. Salatlarınız bana arz ediliyor. Geçen hafta öğrettim size bazı salatlar. Okudunuz mu? Okumuşlar maşallah. Milletten haberler aldım. Yine yazan okumuyor. İşte siz okuyorsunuz. Ama ben ne dedim? Sizle ne anlaştık? Ben başka kitaplar çalışıyorum. Onun için müşterekiz. Şirket kurduk. Hissedarız. Biz yazarız, siz okursunuz. He? Ama biz uyanığız. Belki bir tane okuruz, hepsine bedel olur. O da ayrı dava. Ama onu ben size de söylüyorum ama. Diyorum ya bunu okursan Delail-i Hayrat'ı 40 kere hatmetmiş gibi olursun. Bir kere okusan. Bir de böyle kolaylıkları var bu işlerin. Şimdi cuma gecesi kaç kere okuyordun diyor valiye diyecek. 400 kere okuyor. Her gece 100, cuma gecesi 400. Dün gece unuttun.
Dün gece de cuma gecesiydi. Dün gece okumadım. Ne olacak? Kefareti 400 dinar vereceksin bu adama. Bu çok meşhur bir şeydir. Kıssadır yani. 400 dinarı buna vereceksin. Rabia'nın babası hemen ayıldı. Ağlaya ağlaya bir kağıda yazdı ki insan sonra uyku arasında biraz daha uyusa unutuyor eski rüyayı. Üzerine kayıt geçmesi gibi yani. Onun için yazdı. Yazmanın faydası var. Yazdı. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki bunu yaz. Onu da emretti yani. Böyle yaz. Yazdı. Gitti. O İsa Basra'nın valisinin kapısında bekçiler var bu. Bekçi, bekçi, bekçi. Hemen girilmez. Dedi ki bunu valiye ben çıkamıyorsam bunu ona götür. Götürünce vali bir baktı içine. Dedi ki bu bir sırdır. Resulullah'la benim aramda sallallahu aleyhi ve sellem. Yani benim her gece 100, cuma gecesi 400 çektiğimi, bir de dün gece unuttuğumu kim bilecek? Ancak Allah bilir. Habibine bildirir. Bu da ona söyledi. Tamam dedi, bu doğru bir şey. Ne yapalım? Dedi Resulullah'ın bana böyle bir ikazda bulunduğu için dedi, daha o adamı çağırana kadar 2000 dinar şükür için dağıttı bir defa. Ne valiler varmış ya. Ne adamlar varmış. Ondan sonra çağırdı. Onu çağırın geldi. 400 dinar ona verdi. Ondan sonra dedi ki sen Resulullah'ın bize elçisisin dedi. Sallallahu aleyhi ve sellem. Onun için sana hürmet etmemiz lazım. Sonra yemin verdi, ant verdi. Dedi ki bundan sonra ne ihtiyacı olursa bu kızın ve bunun bereketiyle sizin ailenizin ne ihtiyacı varsa benden alacaksınız dedi. Böylece Resulullah ne buyurdu? Dertlenme. Dertlenme. Bu kızı ben kefilim. Şimdi ne anladık buradan? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem valinin kaç salavat getirdiğini biliyor mu? He? Peki bu Rabia'nın babası dertlendi, bunu biliyor mu? Ha, şimdi seni bilmez mi? Bilir. Allah bildiriyor. Şahiden. Şahit o bize.